Vallahi bir elektrik düğmesini kapadım.
Evet.
Oğlandan hem dayak yedim hem küfür yedim.
Hı hı.
Kahrımdan bağlara çektim gittim. Biraz bir şeyler kazandım geldim. Kapının önüne beni bırakmadılar bavuluma. İçeri almadılar.
Hı hı. Avusturya'dan mı? Yurt dışından mı?
Avustralya'dan.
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 Türkiye'ye geldin.
Türkiye'ye geldim. Burada da rahat bırakmadılar. Katırlı köyünde evim var, evime sokmuyorlar.
Hı hı.
Oğlan kardeşi bana tehdit ediyor. Çeşitli küfürlerle beraber.
Hı hı.
Beni denize atacaklarmış. Ben de bela olmasın diye.
Evet.
Lanet olsun dedim. Kalsın onlara dedim.
Hı hı.
Gitmedim. Ama bundan sonra oraya da gideceğim. O evi de oradan ellerinden alacağım geri.
Nasıl tutuklandı? Tutuklanma nedeni neydi?
Tutuklama işte mahkeme kararını bana ceza verdiler. Kardeşinden, kardeşi yalan şahitlik yaptılar.
Hı hı.
Hakim beni konuşturmadı. Tutukladılar. E, üzülmedim ama bu yaştan sonra çekilecek gibi değil. En yaşlı bendim içeride hapishanede. Şu anda seksen üç yaşındayım. Ama nüfusta seksen bir görünüyorum.
Yani nafakayı ödemediğin için tutukladılar diyor. E, eski eşin mi?
Ödedim parayı. Ödenen para yanlış yere gitmiş.
Hı hı.
Nereye gittiyse iki bin yirmi ikide. Onun için beni tutukladılar. Bu tutuklamalar için nafakayı açtırmaya beş bin yedi yüz lira para ödedim.
Hı hı.
Mahkeme beni serbest bıraktı. Bu aile başkası, başkası tarafından bana yardım edildi.
He. Evet.
Bu kişi de Avustralya'da yaşamış kişi. Başından benim gibi olaylar geçmiş. Bunlar ilgileniyor. Bütün milletvekilleri peşimizi bırakmıyorlar.
Aradılar değil mi geçmiş olsun?
Gazeteciler de arıyor hep. Ne yapalım? Taksirat böyleymiş, çekeceğiz. İlgilendiler. Allah razı olsun. Hapishanedeki bütün görevliler dahi bunun olmaması lazım gereken şey dediler. Nafaka Avustralya'da yok. Çünkü sen neysen ben de aynıyım Avustralya'da. Bana ödedikleri paranın aynısını karşı tarafa da veriyor. Niye benden hala uğraşıyorlar? Dört katlı evimi sattım, ev, ev alamadım Avustralya'da oğlana. Ama karşılığını göremedim.
Eşi, eşinizle, evet. Ne zaman ayrıldınız eşinizle?
Altı sene oluyor. kırk beş sene beraberdik. Daha bir tokat vurmadım ben eşime. Zaten yine görünüyorum.
Gündüzü de.
Türkiye, Türkiye'de askerlik yaptım.
Evet. Avustralya'da kaç sene yaşadın?
Avustralya'da kırk beş sene yaşadım. Yıldır buradayım. Avust- o Avustralya'da, ben buradayım. Buna nafaka ol- olmaması lazım. Türkiye'nin kanunlarında çok yanlışlıklar var. İnşallah düzeltirler.
Nafakayı bir yıldır mı ödemiyorsun gözüktü?
iki bin yirmi ikide.
Ha, iki bin yirmi ikide bir eksiklik olmuş.
Ama o da yanlış yere gitmiş. Ben yatırdım parayı. yirmi bin lira para yatırdım o zaman.
İlk kez mi hapse girdiniz?
İlk, ilk kez.
İlk kez. Bu yaşta ilk.
Bu yaşta ilk kez.
Evet.
Vallahi arayanlar çokmuş beni. Allah razı olsun ilgilenenler.
Yani. E şu an yeni çıktın. Kaç gün, bir gün mü kaldın içeride?
E, aşağı yukarı yirmi dört saat kaldım.
yirmi dört saat. Ne yaptın yirmi dört saatte?
Hiçbir şey yapmadım. Orada kaldım, muhabbet ettik. Arkadaş edindik hepsinden.
Oturdunuz.
Onlar da üzüldüler. Çıktığıma sevindiler.
Tutuklanırken bir gözyaşı döktüydün, üzüldüydün.
Evet. Oldu onlar. Çıkarken de sevinç gözyaşları oldu.
Evet.
İlgilenenlerden hepsinden teşekkür ederim. Böyle şeyler kimsenin başına gelmesin. Bu nafaka davaları var ya, cinayetlerin başladığı sebepleri. Çoğunlukla cinayetler bunlardan çıkıyor. Ne olur devletimiz bunu ilgilensin bu konularına. Sizler daha iyi izah edebilirsiniz. Vatandaş niye mağdur olsun? Eşimden davacı olup da yani Gemlik'te dört katlı evim vardı, sattım. Ama katılık evime de beni sokmadıkları için kardeşi telefonda bana tehdit ediyor, küfürler ediyor.
Hı hı.
Anladın mı? Beni boğacakmış, öldürecekmiş, denize atacakmış. Ama bana bu şekilde yaptıkları için artık dayanacak gücüm kalmadı. Onlar benden uğraşıyorsa ben de artık bunu yapacağım.